Nova Prospekt'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. Karşımdaki kişi Nova Prospekt'ten Alex Mason. Bugün Gmod Scary Coop'un kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Kaçıncı lan bu?
on üç değil on dört herhalde.
on dört mü? İyi. Bugün sadece ikimiz varız on dördüncü bölümde. Overlord ve Alex Mason. Panzer'le birlikte diğer bölümü çekeriz, on beşinci bölümü. Başlayalım. Şu kapıdan gideceğiz herhalde. Ananı sikeyim! Ee? Ananı sikeyim!
Lan bug'da kaldım lan, hareket edemiyorum.
Kill çek.
Çekem.
Ananı sikeyim lan! Aç, kapı açılmıyor.
Ne oldu lan? Dur lan.
Kapı açılmıyor.
Bakalım.
Aha şura açıldı, gel.
Ananı sikeyim! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Şura açıldı.
Ha tamam.
Önden mi git, ben gideyim önden. Yaratık çıkarsa çekerim.
Sen git önden.
Ananı sikeyim, çok korkunç bir ses var. Yavaş gideyim dur.
Dur.
Ah! Ah! Ananı sikeyim.
Lan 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 bekle bekle.
Ah! Gel. Mavi ışık yanıp sönüyor şurada, dur.
Uf.
Oh! Ananı sikeyim lan.
Uf. Lan.
Gmod Scary Coop'un sadece bir bölümünde vardım. Bunu da tek çekiyorum. Neredesin? Po Enet pompalı alma.
Tamam.
Şuradan gideceğiz galiba, dur.
Proba.
Kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu? Açılmıyor. Gel şuraya bakak.
Gizli bir kapım var.
Aa, aa anahtar buldum.
Ne? Hani?
Gel.
Ana!
Ne oldu lan?
Bir şey vardı şurada.
Geç al anahtarı istiyorsan.
Hani?
Aha orada. Ben almam onu.
Çıksana, eğil. Aldım.
Ne oldu lan?
Çık. Çık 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 çık.
Gel gel gel. Aç aç aç.
Allah! Aa! Ananı sikeyim. doksan canım kaldı. Neredesin? Gel. Gel şuraya, beni öldüreceksin. Kadın var burada.
Lan dur dur.
Anam.
Lan. Oh. Oh. Oh.
Çık. Aa! Gidip çıkma şuraya, korkuyorum. Ananı sikeyim. Korkuyorum. Ananı sikeyim.
Dur. Kola içeceğim.
Can, arkanda bir şey vardı.
Hani?
Onu arkanda bir şey vardı.
Dur.
Zombi vardı bir tane.
Adam var.
Aa, adam var. Aa, ananı s**eyim, ne oldu?
Bir şey oluyor.
Ha, tamam.
Gel şuradan ineceğiz galiba.
Aç.
Dur.
Gidelim.
Dur dur dur. Çok korkunç bir şey var. Gel. Allah!
Bura lan. Ah.
Hareket edemiyorum. Sıkıştım. Allah! Tren geliyordu.
Ben geldi aynen.
Gel.
Sonra
Şuraya gidelim. Şurada bir şey yok.
da bir şey yok.
Şuraya bakalım.
Şuraya gideceğiz herhalde, gel. Yok, açıl açılmıyor.
Aç. Açıldı.
Açıldı mı? Gelem.
Ha. Eğilerek gidelim. Şurada bir şey diyor. Ne diyor? Cehennemde eğlence varmış diyor.
Aynen. Dur.
Korkuyorum.
Sus. Harbi. Harbi.
Gmod koşuyordu. Nereye gittin? Geri zekalı, ben korkuyorum. Kaçma o kadar, korkuyorum ha. Dur. Şurada bir şey var galiba.
Hmm. Gidelim.
Bir şey yokmuş.
Tamam.
Ananı sikeyim.
O ne? Lan o ne?
Oh, bu sefer korkmadım abi. Bir çıksana geri zekalı.
Ha, sus. Tamam. Lan ekran kırmızı açtı.
Ay!
Ne oldu lan?
Duvar terse dönmüş.
Hani?
Bu haritayı çektiler mi lan yoksa? Tanıdık geldi bana bu harita.
Bu ne lan? Bana da biraz geldi aslında.
<laughs> Arkadaşlar bu haritayı çekmiş olma ihtimalimiz var. Gerçi ben çekmedim, o yüzden oynamaya devam edelim. Nereden çıkıyoruz?
Kapıyı açsana mal. Dur ben açıyorum.
Ana duvar ters olmuş.
Açılmıyor kapı. Bu arada on dördüncü bölüm mü bilmiyorum herhalde. Herhalde bu on dördüncü bölüm, pardon. Bilmiyorum.
De bu harita bana tanıdık geliyor yalnız.
Bana da geldi bayağı, biliyor musun?
İz, bu haritayı çekmiştiniz mi lan siz?
Bilmiyorum ki. Allah Allah.
Neyse biz kendimiz farklı bir dilde yorumlayarak oynuyoruz şu an.
Aynen öyle.
Ben başka kapı bulmaya gidiyorum.
Nasıl bir mantıktır. Buralarda bir yerde gizli bir geçit olmalı. Garanti yani, biz göremiyoruz. Veya geride geri e, geriye gideceğiz herhalde.
Anahtar falan var galiba.
Bir bakayım bir. Etrafı kontrol ediyorum.
Arkandayım. Arkandayım. Şurada açılmayan kapı vardı.
Allah Allah, anahtar.
Telefon çalıyor, dur. Ee, alo. Gidelim, orada yol orada olması lazım.
Aynen. Gidelim.
Burada bir yerde bir şey yapacağız ama acaba tavanda
Buldum, şurada başı var bak. Anahtar var şurada.
bakalım. Aa, ışığı kapat be, ışığı kapat. Bak gördün mü?
Onu diyorum zaten.
Parlıyor. Dur çıkan be, eğil sen çık.
Sen şurada kal, ben üstüne çıkacağım. Şuraya gel, şu tarafa. Ateş et. Heh, orada dur. Hazır mısın? Tamam.
Ana.
Aldım.
Ha, tamam. Kayıttayız değil mi lan?
Kayıttayız.
Aferin. Ya eğil çık.
Çıkamıyorum lan.
Eğil eğil. Ha.
Şuradan zıplayacağız galiba.
Sen git önden hadi.
Geçtim. Gel çabuk.
Geldim.
Bir şey var olacak galiba.
Bakalım. Çok korkuyorum, sus.
Koridorlar çok korkunç oluyor.
Ah!
Aa.
Telefon lan. Ha.
Aa, duvarlar yine terse dönmüş.
Bu ne lan? Aman Allah'ım.
Şuradan gidelim.
Git bakalım.
Yerde bir şey var.
Işık kapat mı ya? Işıktan belli olmuyor.
Burada da bir anahtar var.
Aynen, aldın mı?
Bir şey çıkabilir anahtarı aldığımız için. Anam!
Ah!
Oy!
Ah! Telefon, ah! Ekran sipsiyah oldu. Ne oluyor?
Tamam.
Ha tamam tamam.
Düzeldi bende. Dur. Dövme, dövme, öldüreceksin adamı. Aa, anahtar.
Hmm. Gel şuraya bakalım.
Deli hastanesi bura. Ananı sikeyim. Bir şey var şurada, öldürürüm şunu.
Ne oluyor lan? Dur gitme gitme.
Aa, ölmüyor.
E, ölmüyor. Fukara. Dur şurada bir kapı var. Şuraya gelsene. Ha, tamam.
Dur.
Yavaş git, yavaş yavaş.
Yanımda kal.
Yavaş. Burası resimden tanıdık geldi.
Çıksana mal.
Sus. Ha, anahtar.
Anahtarı al git onu.
Aldım.
Ananı sikeyim.
O ne lan? Lan? O ne? Ne?
Antion Guard vardı.
Oha lan nasıl oldu? Hmm, tuhaf yerler. Genelde bir şey fırladı.
Dur. Exit diyor.
Garanti bir bok çıkacak bak, eminim. Bak.
Korkuyorum, önden sen git burada.
Dur gidelim.
Ben de peşinden geliyorum.
Adamlar Creofer'in birinci bölümünü yapmışlar resmen.
Dur. Aa, bir şey yok.
Açalım.
Aç mal. Git git, arkandayım.
Uf. Sese bak sese.
Ananı sikeyim, sus. Çok korkunç bir ses. Arkadan bir şey gelmez, sen öne bak.
Bilmiyorum. Arkaya baksana, çok korkunç lan.
Ön de korkunç.
Garanti bir şey çıkacak.
Bir şey çıkarsa öldüreceğim.
Şamar atam. Tencere yapıştıralım.
Aç.
Açtım. Anın oh, yere düş.
Ananı sikeyim. Ben de düştüm. Orospu, senin kafana düştüm, canım azaldı.
E, çünkü ben ölümsüzüm.
Hadi devam et şuradan.
Gidelim.
Dur. Aa! Aa! Dur. Aa!
Koş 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 koş.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bakta kaldım. Tamam düzeldi.
Bu şey bizi takip ediyor herhalde.
Geçti şimdi, yok.
Ha tamam. Aa merdiven. Ben çıkam.
Çık. Kırsan şurayı mal.
Görmüyorum.
Tamam.
Aa kırdım.
Ya yağmur yağıyor.
Koş gel. Oraya gitme.
Arkadaşlar bu haritayı oynamışız galiba. Oynamışlar daha doğrusu, ben oynamadım. Ama bizim de Overlord'un farklı yorumuyla denemiş oldunuz.
Ben de oynayayım.
Benim farklı yorumumla.
Aynen, bir de benim. Aa araba.
Şu ağacı mı öldür?
Great in a
Ee,
Siktir.
small time span.
ne diyor, dur dur. Ne dedi?
Diyor ki ananı diyor. Ne vuruyorsun mal, beni öldürdü. <laughs>
<laughs>
Sus, bir daha en başta doğdum. Neredesin?
Bilmiyorum. Ha ben de.
<laughs> Evet arkadaşlar, Nova Prospekt'ten bugünlük bu kadar.
Be beynini sikem. Evet.
Ee, bu haritayı daha önce oynamıştık. Bu haritayı daha önce oynamıştık arkadaşlar. Daha sonra oynamamıştım. Bizim bunlar oynamış. Ama benim farklı yorumumla oynamış olduk. Videoya like vermeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Nova Prospekt'le kalın.
Hı.
Ee, eğlencenin tadını çıkartın. İyi günler. Sağ